Çocuklar merhaba. Matematik dersimizde konumuz çıkarma işlemi. Çıkarma işlemine devam ediyoruz. yirmiye kadar olan doğal sayılarla çıkarma işlemi e, konumuzu oluşturuyor bugün. E, açıklama bölümünü ben size okuyacağım. Siz de göz kaslarınızı kullanarak açıklamayı ben okurken takip edin. Kolideki yumurtalardan bir tanesi pişirildiğinde kolideki yumurta sayısı eksilir. Geriye kaç tane yumurta kaldığını çıkarma işlemi yaparak buluruz. Matematik cümlesi altı eksi bir eşittir beş yumurta kalır. Biz de e, aşağıdaki modelleri birer matematik cümlesine çevireceğiz. Bu işlemleri birkaç tane örnek vereyim. Daha sonra sizler yapın ve kontrol edin. Şimdi önce örneği inceleyelim. Kaç kutumuz var onu buluyoruz. bir, iki, üç. Eksilen sayıyı bulmak için şeklin tamamını sayıyorum. üç kutum var. üç görüldüğü gibi buraya yazılmış. Eksi. Eksi koymam gerektiğini nereden anlıyorum? Çünkü kutulardan bir tanesinin üzerine çarpı atılmış. Yani bu kutu dışarı atılıyor. Kaç tane atıldı? Bir kutu dışarı atıldı. Dışarı atılan bir. Yani çıkan bir. üç eksi bir eşittir. Kaç tane kaldığını da buradan rahatlıkla görebiliyorum. üç eksi bir eşittir iki. Hemen yan tarafındaki modele bakıyorum. Önce kutularımın tamamını sayıyorum. bir, iki, üç ve dört kutu var. dört benim eksilen sayım. dördü yazdım. dört eksi. Kaç tane kutum dışarı atıldı? Bunu bulacağım. bir, iki. Buradan dışarıya doğru ok çıkardım. Kaç tane atıldı? iki. Eksilen sayımız iki. Kalan kutu sayısını buradan rahatlıkla görebiliyorum. Kalan iki. dörtten iki çıktı. Kalan sayı iki. Evet. Üçüncü şunu yapayım. Çünkü burada bir hata var. Çıkan kutu sayısı belli değil. Hemen onu ben çarpılayım.
Evet, önce kutularımın tamamını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kutum var. sekiz benim eksilen sayım. Kaç kutum dışarı atıldı? Şöyle işaretliyorum. Dışarı atılanlar, çarpı konanlar yani. bir, iki, üç kutu. üç çıkan sayımız. Kalan sayıyı bulmak için tekrar buradaki kutuları sayabilirim. bir, iki, üç, dört, beş. sekizden geriye doğru üç tane geri gittiğimizde zaten çocuklar beşi buluyoruz. Çıkarma işlemini biliyorsunuz geriye sayarak, geriye doğru sayarak yapmamız gerekiyor. Aşağıdaki modelleri de, geri kalan modelleri de sizin yapmanız için bekliyorum. Daha sonra ben yapacağım. Buradan cevaplarınızı kontrol edin. Cevaplamaya başlıyorum. Eğer e, bitiremediyseniz, ki bitirememiş olabilirsiniz, lütfen videoyu durdurun. Tamamladıktan sonra cevapları izleyebilirsiniz. Şimdi önce eksilen sayıyı bulmak için